Render Ustaları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ufuk Şen. 15 yıldır render ve eğitim konusunda sizlere görselleştirme eğitimleri veriyorum. Aynı zamanda özel derslerle birlikte bunları destekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda D5'in global eğitmeniyim arkadaşlar. D5 Render'ın. Şimdi burada biz ilk dersimizde D5 Render nasıl indirilir, nasıl kurulur onu görmüştük arkadaşlar. Kanalın ilk videosuna bakarsanız veya playlist'ten D5'e girerseniz oradan D5 ile ilgili tüm videoları izleyebilirsiniz. Burada kullanım özelliği bakımından bu sahneyi yapmadan önce, bu sahnenin dosyasını da ben sizlere açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar diğer derste. Bu sahneyi yapmadan önce kullanım konusunda bazı temel prensiplerimiz var. Onlardan bahsedeceğiz. Çünkü arayüzü kullanmadan siz direkt D5 Render motoruna geçerseniz veya farklı bir render motoruna geçerseniz sorun yaşarsınız. Çünkü temel bazlı arayüzün kullanılması gerçekten çok çok önemli bizim için arkadaşlar. Normalde bakın ben dosyayı içeri aktardığımda arkadaşlar, D5 dosyasını içeri aktardığımda şöyle bir menü gelir. Bakın Open Launcher kısmını açtım. Böyle bir menü gelir. Menünün üstünde sizin daha önce yapmış olduğunuz çalışmalar olur. Şuradaki Open kısmından SketchUp dosyasını çağırırsınız. New kısmından da yeni bir sahne, boş sahne oluşturursunuz arkadaşlar. Burada da sizin hangi maille nasıl girdiğiniz gözüküyor. Burada projeler kısmında yine artı kısmına basarak yine proje oluşturabilirsiniz. Burada çalışma ekranı kısmında daha önce yapılmış D5 ile ilgili yapılmış çalışmalar ve forum adresinden buraya aktarılan çalışmaları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir render motoru. Hızlı çalışıyor ve çok efektif çalışıyor. İlk derste göstermiş olduğum ekran kartı ipucu konusu çok önemli. Oraya dönerek orada ekran kartı konusunda D5'in hangi ekran kartında en düşük olarak verimli çalıştığını sizlere anlattım arkadaşlar. Bu derste de arayüzü göreceğiz. Bakın soldaki menü arkadaşlar sahne listesi. Siz buradan sahne oluşturabiliyorsunuz. Nasıl sahne oluşturuyorsunuz? Bakın geldim. Mesela buradaki açı hoşuma gitti arkadaşlar. Şuradaki artı kısmına bastım. Bir tane sahne oluşturdum. Ve geldim buradan tam karşıya aldım. Artıya bastım ve sahne oluşturdum. Sahne 2'ye gittiğimde yine burayı gösterir. Sahne 4'e geldiğimde bunu gösterir. Zaten bunların hepsinin birleşimi ne oluyor? Animasyon oluyor arkadaşlar. Aşağı doğru geldiğimde bu dosyanın default layer'da çalıştığını, tüm dosyanın default layer'da çalıştığını gösteriyor. Bir de alt kısımda arkadaşlar objeler var. Objelerin layer'lara ayrılmış şekli var. Otomatik olarak bunu kendisi ayırıyor. Çok büyük bir kolaylık arkadaşlar. Bakın şimdi normalde scatter kısmı var. Bakın scatter'ı kapattım. Görüyor musunuz? Bakın şurada bir scatter kısmımız var. Çimlerin üzerinde kullandığım bir scatter kısım var. Onları ayırdığımda buradan çok rahat bir çalışma şekline ulaşabilirim. Oldu ya, dosyanız kasıldı. Hemen scatter'ları kapatırsınız. Buradan kapatırsınız bunları arkadaşlar. Ondan sonra en son açabilirsiniz. Gayet randımanlı ve sistematik bir özellik. Sistemli çalışmak D5'in içerisinde kendi otomatik olarak yapmış olduğu bir işlem. Daha önce biz Lumion veya Twinmotion veya farklı render programları çalışırken kendimiz sistematik olmamız gerekirken burada render motoru otomatik olarak o sistemi size sağlıyor arkadaşlar. Bakın ne oldu?
Bu tarafta sahne listesi, layer'larımız, çalıştığımız sahnedeki objelerin layer'ları, buraya dışarıdan getirdiğimiz objelerin layer'ları. Yani ben buradan file'dan import diyerek file import kısmından ekstra bir SketchUp dosyası buraya çağırdığımda burada model görünecektir. Onun da layer'ını gözünü kapatıp açabilirim arkadaşlar. Gayet randımanlı bir özellik. Üste bakın ne yapmışlar? Solda modellerin ve objelerin hareket tarzları var. Üstte orta kısımda ise ışıklar menüsü, tools, bizim scatter menümüz ve kameralar ve diğer kısımlar var. Bunlar zaten kullanım açısından sahneyi hazırlarken bunların hepsine geleceğiz ve neyin ne işe yaradığını göreceğiz arkadaşlar. Sağ kısma geldiğimde de ise çevresel etki menüsü, bakın Skylight menüsü, Custom kısmından günlere ve aylara göre ayar yapabilirim. HDR kısmına geldiğimde de buradaki HDR'lardan herhangi birini seçerek buradaki ambiyansı değiştirebilirim arkadaşlar. Çok hızlı çalışıyor. Bu HDR'ların kullanımlarını ve neler olduğunu zaten dersler içerisinde göreceğiz. Nasıl bir kullanım olduğunu. GeoSky kısmı güneşi manuel olarak eklediğimiz ve kontrol altına aldığımız kısım arkadaşlar. Bu şekilde bizler bunları ayarlayabiliyoruz. Buradan işte North Offset kısmından da güneşin konumunu ayarlayabilirsiniz. Buradaki saate göre bir ayar yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde ayar yaptığınızda bunları ayarlayabiliyorsunuz. Efekt kısmında ise bakın exposure var. Auto derseniz kendisi sahneye bir ışık verir ama daha da düşük olmasını isterseniz auto kısmını kapatın. Auto kısmı arkadaşlar bu tür render motorlarında aynı Enscape'de olduğu gibi açtığınızda aslında kontrol sizden dışarı çıkıyor. Yani kontrol sizde olmuyor. Programa kontrol veriyorsunuz. Bu sefer ışıklarla yeterli balans ayarını ayarlamak gerçekten çok zor. O yüzden kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Onu da auto kısmını kapatmanız gerekiyor. Bunların hepsiyle ilgili arkadaşlar ayarlara tek tek değinmeyeceğim. Çünkü D5'in gerçekten mükemmel bir özelliği var. Oradaki efektleri kullandığımızda sahnemiz mükemmel bir şekilde, profesyonel bir şekilde render edeceğiz sahnemizi. Bu dosyayı ben diğer derste sizlere ekte vereceğim arkadaşlar. Arayüz bu şekilde. Arayüzde üst kısımda AI Post Process kısmı var arkadaşlar. Buraya bastığınızda en az 6K'lık bir render almasınızı istiyor. 6K'lık render aldığınızda ise onu da diğer derste göstereceğim. Render'ı daha da güzel hale getirerek güzel bir render çıktısı alabiliyorsunuz. Yani bunun gibi değil, bundan daha iyi bir resim çıktısı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anki bizim ambiyansımız fena değil. Buradaki imaj kısmından render alabiliyoruz. Bunların hepsini adım adım hep göreceğiz arkadaşlar. O yüzden genel bir kullanım olarak burada hem mouse'la dönüş kısmında veya ASD tuşlarıyla dönerek hem de sahnemizde hızlı hareket etmek için şuradaki kamera kısmına geldiğinizde buradaki açılardan kamera açısını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Display kısmına geldiğinizde de burada çeşitli çalışma özellikleri var. Hani wireframe, tel çerçeve görünümü, işte normal bizim gray dediğimiz çalışma stili arkadaşlar. Şuradan da değişik stillere geçebilirsiniz. Ama normal şeyimiz, çalışma şeklimiz bu şekilde arkadaşlar. Ve aynı zamanda kameranın hızı için de şuradaki kameranın hızını artırdığınızda bakın çok hızlı bir şekilde hareket ediyor. Eğer daha yavaş isterseniz bunu işte 5-10 gibi değerlere çekebilirsiniz. Bu şekilde bir işlem.
Çok kolay, çok basit arkadaşlar. Her şey yerli yerinde çalışan bir render motoru. Buradan da bakın çalışmayı böyle ters çevirip döndürebiliyorsunuz. Değişik özelliklere sahip arkadaşlar. Şuradaki mouse tıklama hızı. Şurada da yükseklik hızı bakın. Yani bizim insan görünüşüne göre 0.15 demiş. Yani 70, 1.75 mi oluyor? Yok, 75 gibi, 1.75 olsa evet, böyle bir ayarımız mevcut. Dediğim gibi burada bizim esas yapacağımız olay arkadaşlar aslında neyi nasıl kullanmamız gerektiğini bilmemiz. Neyi nasıl kullanırsak render motorlarının hepsini gayet randımanlı bir şekilde kullanırız arkadaşlar. Burada ben sadece arayüzü göstermek için hızlı bir geçiş yaptım. Bunların özetini ve tamamlayıcı etkisini diğer derste de göreceğiz. Bu modeli diğer derste arkadaşlar D5 içerisine alacağız ve hızlı hızlı işleyeceğiz. Onun üzerinde de çok güzel etkiler yapacağız arkadaşlar. Neyi nasıl kullanmamız gerektiğini gerçekten çok güzel bir şekilde göreceksiniz. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz arkadaşlar bunun gibi faydalı videoları sizlere adım adım anlatarak çok mükemmel bilgiler almanızı sağlayacağım. Siz de bir render ustası olacaksınız arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.